Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle buz gibi suyun içine ayaklarımızı sokacağız. Maalesef kendimizi hala sokamıyoruz. Zaten burası sahil. Şöyle göstereyim. Şuraya çıkmak hedefim. Hemen çıkalım. <laughs> Burada şey var mıdır? <laughs> Neyse. Hadi. Zıplayacağız buraya. Bir, iki, üç. Hop. Ay öleceğim. Ay. Evet, çıktık. <laughs> Şimdi ayaklarımızı suya batıracağız. Adidaslarıma zarar gelmesin. <laughs> Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Hadi. Aa, çok güzel. <laughs> Deniz anası var mıdır burada? <laughs> Yoktur tabii canım. Ne iş var burada deniz anası? Elinde olsa içine girin de çok yosun var. Arkadaşlar bakın, denizlerimizi kirletmeyelim lütfen buradan. Kamu spotu konuşuyor. Denizlerimizi kirletmeyelim falan. Çok güzel. Bu arada ıslandı hep paçalarım. Gireyim mi azıcık daha derine? Wow. Buz gibi ayaklarım felç. Bu arada bir arkadaşımız yorumlarda istemişti ayaklarını buz gibi suyun içine sok diye. Al sana buz gibi su işte. <laughs> Challenge'larınızı yapın. Çok güzel. Lay lay lay. Islandım. <laughs> Neyse arkadaşlar, ayaklarımı soktuk. Benim videom bu kadardı. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.